yirmi Ocak Çarşamba iki bin yirmi bir. Evet. Arıların yanına gidiyorum. Yani şu anda dizlerimi geçiyor kar. Bak. Dizlerim kamiliyor bak. Evet. seksen santim. Evet. Şuna bak. Paşa. Evet. yirmi Ocak Çarşamba. Çarşamba. Oo, tel yatmış ya. Vay anasını vay. Ne kar ya. Ey maşallah. Maşallah. Oğlum uçmayın la. Manyak mısınız siz? Allah Allah. Ne yapıyorsunuz siz? Böyle yer bulamazsınız. Kaçarsınız. Siz ne yapıyorsunuz lan?